Her gün evimize gelen suyun, bizi ısıtan doğalgazın, yani kısacası modern hayatın temelini oluşturan o devasa altyapının arkasında kimlerin olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bugün bu görünmez dünyayı inşa eden ve son dönemdeki atılımlarıyla gerçekten dikkat çeken bir şirketin, Kuzey Boru'nun büyüme hikayesine yakından bakıyoruz.
Şöyle bir düşünün, şehirlerimizi birbirine bağlayan, evlerimize hayat taşıyan o karmaşık boru hatları aslında modern medeniyetin atar damarları gibi ve bu damarların çok büyük bir kısmı artık plastikten yapılıyor. İşte Kuzeyboru'nun oyun kurduğu o devasa pazarda tam olarak burası.
Peki, önümüzdeki dakikalarda neler var? Önce Kuzeyboru kimdir sorusuna bir cevap arayacağız. Sonra rakamlara dalıp performansını ölçeceğiz, geleceği nasıl planladıklarına ve inovasyon kaslarının ne kadar güçlü olduğuna bakacağız. Küresel pazardaki yerini anladıktan sonra da her şeyi toparlayan anahtar çıkarımlarla bitireceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, ilk sorumuz Kuzeyboru tam olarak nedir, ne yapar? Aslında cevap her gün yanı başımızda, sadece biz farkında değiliz. Onlar modern yaşamın o görünmez altyapısını kuruyorlar. Kısacası Kuzeyboru, altyapı projeleri için plastik ve kompozit boru üreten alanında lider bir şirket. İçme suyundan kanalizasyona, doğalgazdan ısıtma sistemlerine, yani aklınıza gelebilecek her türlü boru ihtiyacına cevap veriyorlar. Merkezi Aksaray'da ama sadece Türkiye'de değil, Malatya ve Balıkesir'deki tesislerinin yanında Dubai, İtalya ve Katar gibi önemli noktalardaki satış ofisleriyle de küresel bir oyuncu olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Şirketin büyüme hızını anlamak için bakın sadece şu rakam bile yeterli. 2024'ün sonunda 336 olan çalışan sayısı sadece 9 ay gibi kısacık bir sürede Eylül 2025'e gelindiğinde neredeyse ikiye katlanarak 675'e fırlamış. Bu, şirketin ne kadar agresif ve hızlı bir genişleme içinde olduğunun en somut kanıtı olsa gerek.
Peki bu büyüme finansal tablolara nasıl yansımış? Şimdi biraz rakamlara odaklanalım ve şirketin performansını sayılarla görelim. 2025 Eylül sonu itibarıyla şirketin bilançosundaki toplam varlıklar 9.3 milyar TL'yi geçmiş durumda. Bu şirketin ulaştığı ölçeği ve finansal gücü gösteren gerçekten çok etkileyici bir rakam.
Peki bu kadar varlık ne kadar iş üretiyor? Yılın sadece ilk 9 ayında yaratılan hasılat 3.7 milyar TL. Bu da operasyonların ne kadar yoğun ve hareketli olduğunun bir göstergesi.
Ve tabii ki en alt satır, yani net kar. Şirket bu 9 aylık dönemde 617 milyon TL net kar elde ederek ne kadar karlı bir operasyon yürüttüğünü de kanıtlamış oluyor.
Şimdi bakın, bu tablo çok önemli. Burada ilginç olan sadece rakamların büyümesi değil, aynı zamanda verimliliğin de artması. Brüt kar marjı %25'lerden %27'nin üzerine, net kar marjı ise %12'lerden %16.5'e sıçramış. Bunun Türkçesi şu, şirket sattığı her bir üründen artık daha fazla para kazanıyor ve operasyonel olarak çok daha verimli çalışıyor.
Geçmiş performansı gördük, gayet iyi. Peki Kuzeyboru geleceğe nasıl hazırlanıyor? Cevap, genişlemeyi ateşleyen o stratejik yatırımlarda saklı.
Şirket 2025'in daha ilk 9 ayında tam 401 milyon liralık yatırım yapmış. Peki bu devasa para nereye gidiyor? Gelin tek tek bakalım.
İlk büyük yatırım sürdürülebilirlik alanında. 8.7 milyon dolarlık bir güneş enerjisi santrali kuruyorlar. Amaç ne? Elektrik ihtiyaçlarının tamamını temiz, yenilenebilir enerjiden karşılamak. Bu hem maliyetleri düşüren hem de şirketin karbon ayak izini silen çok akıllıca bir hamle.
Bir diğer dev yatırım da Malatya'daki tesise gidiyor. 5.4 milyon avroluk bu yatırımla kompozit boru üretim kapasitesi tam %70 artacak. En heyecan verici kısmıysa bu yatırımın şirketin cirosuna her yıl yaklaşık 40 milyon dolarlık bir ek gelir getirmesinin beklenmesi. Yani doğrudan sonuca odaklı bir yatırım.
Ve bitmedi, genişleme devam ediyor. Balıkesir'de 5.2 milyon dolarlık yatırımla sıfırdan yepyeni bir termoplastik boru üretim tesisi kuruluyor. Bu tesiste şirketin toplam üretim gücüne yılda 45 bin tonluk bir kapasite daha ekleyecek.
Fiziksel büyüme bir yana, Kuzeyboru'nun bir diğer önemli gücü de inovasyon. Şimdi şirketin boru hattındaki o teknolojik gelişmelere, yani Ar-Ge çalışmalarına bir odaklanalım.
İşte karşınızda Polestra. Bu, şirketin teknolojik gücünün en somut örneği. Tamamen kendi Ar-Ge merkezlerinde geliştirdikleri patentli bir kompozit dolgu malzemesi. Ne işe mi yarıyor? Üretimde hem yüzey kalitesini artırıyor hem de ciddi bir enerji tasarrufu sağlıyor. Bu, Kuzeyboru'ya rakipleri karşısında başka kimsede olmayan bir teknolojik avantaj veriyor.
Şirketin inovasyonu ne kadar ciddiye aldığını 2025 yılı hedeflerinde de net bir şekilde görüyoruz. Avrupa Birliği destekli projeler bulmak, bilimsel işbirliklerini çoğaltmak ve her yıl en az bir yeni patent başvurusu yapmak gibi oldukça net ve iddialı hedefleri var.
Tamam, Kuzeyboru içeride bu kadar atılım yaparken, peki faaliyet gösterdiği küresel pazar ne durumda? Şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım.
Bu tablo, küresel plastik boru pazarının ne kadar canlı olduğunu harika bir şekilde özetliyor. 2017'de 24 milyar dolarlık bir pazar, 2023'te neredeyse 34 milyar dolara ulaşmış ve büyümenin devam etmesi 2028'de pazarın yaklaşık 38 milyar dolara çıkması bekleniyor. Yani Kuzeyboru rüzgarı arkasına almış bir sektörde yüzüyor.
Peki bu devasa pazarda kimler var? Almanya, Çin ve ABD pastanın en büyük dilimlerini alırken, Türkiye'de 856 milyon dolarlık ihracatı ve %2,5'lik pazar payıyla bu ligde önemli bir oyuncu. İşte Kuzeyboru da bu pastadan payını alan ve payını daha da arttırmayı hedefleyen en kilit Türk şirketlerinden biri.
Harika. Finansallar, yatırımlar, inovasyon ve pazar. Şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? İşte Kuzeyboru'nun büyüme reçetesinin o kilit maddeleri.
İşte Kuzey Boru'nun büyüme hikayesini özetleyen 4 ana sütun. 1. İş gücünü ikiye katlayan ve 400 milyon liranın üzerinde yatırımla desteklenen o agresif genişleme. 2. Kompozit borular ve temiz enerji gibi geleceği parlak alanlara yapılan akıllıca, stratejik yatırımlar. 3. Polestra gibi kendi teknolojisini geliştirerek rekabette bir adım öne çıkma kararlılığı. Ve son olarak 4. Tüm bu büyümeyi finanse eden sürekli artan gelir ve iyileşen kar marjlarıyla sapasağlam bir finansal yapı.
Kısacası Kuzey Boru sadece boru üretmiyor, aynı zamanda geleceğin altyapısını şekillendirmek için çok cesur adımlar atıyor. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Yeşil enerjiye ve kendi patentli teknolojilerine yaptıkları bu büyük yatırımlar onları sadece bir üreticiden altyapının geleceğini tasarlayan bir teknoloji şirketine dönüştürebilir mi? İşte bu önümüzdeki yıllarda cevabını en çok merak ettiğimiz sorulardan biri olacak.